Abi direkt şöyle güzel bir şekilde gölgelerin gücü moduna atıyoruz. Halledeceğiz kardeşim. Gelenler zaten burada biliyorsunuz çok oluyor abi. Ama uçak bir tık değişik geçiyordu. Fazla adam olmasa da sorun değil. Direkt burayı temizleyip e, farklı yerlerde gidip fight atabilirim. Lan oha lan oha. Baya baya şey ya, baya az adam geldi ya. Bomba çekti bu. Ne yapıyorsun sen? Gereksiz bir bomba attı bir de. Tamam şunu bir şunu al, şunu al, şunu bir oynayalım. Kaskım bileğim yok ama. Üste çıkma yolu var mı? Aha kask üç. Ver baba şunları. Ana dur yanmayalım. Adam mı? Mermimizi değişelim. Sen üstte ne yapıyorsun bakayım? Mermi değişemedik bu arada. Tamam. Baba sen ne yapıyorsun burada? Aa bunlar ne yapıyor lan böyle? Sağımız dolu, gördüm seni. Tamam daha hasar yemedik bu arada. Ne yapıyor bunlar? Baba geliyor baba. Tamam. Oo loot'unu da güzel yapmış ha bu. Böyle hızlı hızlı arkadaşlar ilerleyip e, burayı temizleyelim dediğim gibi. Ondan sonra Prison tarafına falan gidelim. Etrafta artık yani burada hep fight atıyoruz zaten biliyorsunuz. Bir de böyle farklı yerde atalım yani kardeşim artık. Modun dışında atalım yani, anladık yeter. Bekle, açıkta mı o? Açıkta. İki baygın güzel. Onlar bir yere açma alıyordu. İyice vurduk bunları da. Lazer lazer iyidir, ver lazeri. M dört mu? Abi M dört olmazsa olmaz zaten biliyorsunuz. Tamam böyleyiz, ortalığı karıştırmayalım fazla. Kaskım bileğim de tamam ya, çok iyi. Her şey numara. Şuradan sadece bir e, kompansatör. Yeterli arkadaşlar, lootumuz güzel. altmış param var, onu saklay saklayalım arkadaşlar. Ölürüz ölürüz belki bir yerde. O ne yapıyor?
Orada bekliyor. Bir yere sıkıyordu ama burada yakın bir yere. Ne yapıyorsun abicim? Aa! Nasıl yani? Tank niye atmış bunlar? Ben o tanka biner bunları trollerim ki. Gel bakayım buraya. Bekle. Direkt arkadaşlar tanka kafa atıp tanka binsem onları, onlardan önce. Çok güzel olabilir. Tamam şöyle bir yavaş yavaş gidelim. Adamlar şimdi havaya bakıyorlar. Aha. Bekle tanka binelim. Tank nereye düştün tank? Sık sık istediğin kadar sık. Aa! Ay! Tamam birini ezdik, birini ezdik. Siz hak ettiniz. Siz hak ettiniz bunu. Şu an var ya çıldırmışlardır. Yemin ederim çıldırmışlardır şu an. Gel sen yumruğa gittin gel. Tamam. <laughs> E, yapmam lazımdı mı? Yapmam lazımdı. Oğlum biz ne yaşadık lan burada iki saniyede? Burası Shorts'a gidebilir. Shorts kardeşim. Like'ları basalım. Bunun devamında YouTube'da izleyebilirsiniz. İçeri bir şey alıp bu. Ne yapıyorsun yani burada senin? Bunlar üstüne tekrar geri gelebilir. Tankın canı bir zaten. Tankla hiçbir yere gidemem ben. Yani canı bir değilmiş ama bir gideri de yok bence bunun. Ama yaklaşacağım. Bu adamları vurmak için yaklaşacağım. Bu içeri girip canım basmış. Ne yapıyor bu? Sıkma tanka sıkma gel. Ya harbi arkadaşlar bak. Bu P U B G'yi düzeltmesi lazım. Abi tanksa bırak tank olsun yani. Canı fazla hızlı azalmasın. Adamlar yüz mermi attı. Baksana şunun canına ya. Rezon düştü şu an. Araba patlayacak, öleceğiz. Ya üst, üst taraflara bakmaya çalışıyorum arkadaşlar. Belki havadan biri meri gelir. Bu adamlardan diye ama yok. Kimse yok gibi. Güzel güzel ilerliyoruz. Tanka artık maalesef salma zamanı geldi. Patlamayalım. Salma zamanı geldi arkadaşlar. Bak yine orada durdu lan. Tamam. Aşağı taraf dolu.
Bitti mi burası? Bunu da finishlersem bitiyor galiba. Yok, bir adam daha var. Ama nerede onu bilmiyoruz. Tamam, şunu bir alalım. Doğru zaman bekledik. Güzel bir şekilde burayı da bitirdik. Artık arabamı alıp devam etmek istiyorum. Aha. Ulan arabayla yüz elli kilometre ile gidiyordum. Geldi sıktı. Sık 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 sık. Yanlışlıkla tutturacak şimdi. Birimizi değişelim, öyle gidelim ya. Devam abi. Tek kişi burada ne yapıyor bilmiyorum ama böyle hızlı vurduk, devam ediyoruz. İyice adam arıyoruz şu an. O win alacağız ama bu win'i salamak yok. on sekiz kilimiz var. Güzel bir kill ile bitirirsek çok iyi olur abi. Ama soldaki ne? Adam durmuş lan. Aa vallahi iki baygın. Ananı avradına. Bu zıplıyor mu? Red zone. Bekle şunları bir konuşalım. Kastı ama bayağı kastı. Dikkatli olmam lazım. Alo. Baba ne oldu ya size? Baba size ne oldu baba? Alo. Lan. Ha.
Abi yayında mısın?
Ulan taksi taksi dedik, gel sizi bindireyim dedim. Yanlışlıkla ezdim kardeşim, kusura bakmayın. Nasılsınız, iyi misiniz?
Yayında mısın abi?
Değilim, yayında değilim.
Abi hayranınız abi hayranınız.
Eyvallah, ben seni ayarlarım kardeşim. Vurabilir miyim? Hadi vur, ben gideyim. Arkadaşlarınız nerede sizin son adam?
Abi biz e, dört kişiyiz abi. Üçümüz buradayız.
Evet. Son
Dört numara da ileridedir abi.
İleridedir abi. Tamam ben sizi vuruyorum o zaman. Araba gördüm bir tane.
He abi ileride.
Beyaz araba sizden mi o? Şu taraftan bak, şu şuradan gelecek.
Watch out!
İşaretliyorum ama malı gibi. Aha.
Yok abi o bizden değil. Biz üç, üç kişi tek buradayız.
Abo. Aha vallahi araba. Gördün mü arabayı? Bayar mıyım, vurur muyum onu, ne diyorsun? Bana bir gaz ver, acil gideyim vurayım onları.
O bizden değil abi. Tamam abi hadi. İyi yayınlar abi.
Eyvallah eyvallah evet. Teşekkür ederim. Tamam. Ulan çocuğa dedik bize bir gaz ver, bir gaza getir ya. Aa, adamlar atlıyor. E, bayıl. Yani. Ne dersin kanka, bayılım, bayılır mısın? Tamam biri burada.
Tamam. Bir galiba burası. Yine son bir olarak dolaşacağım ama. Çok iyi. Yani bir adamları vuruyoruz ama takım olarak hiç kimseyi şu an bitiremedik doğru düzgün. Herkes bayılıyor. Oğlum kaç kişi giriyorsunuz oyuna siz? Aha. Vallahi jip burada. Arkadan sıkan duydum ama ilk bunu vurmak istiyorum. Adam yok. U M P ile sıkan. Nasıl üç bir? Ne? Baba ben dayanamam, ben oynarım bunlara. Canları bir hepsinin. Hepsinin canı bir. Bunlar ne yapıyor ben anlamadım tam ama. Tamam, enerjimizi basalım, bomba atarız, sıkıntı değil. Alo. Aç birkaç aç. Ne yapıyorsunuz lan? Sen bandaj basıyorsun. Aşağı atla.
Abi dursana, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Abi söyle söyle söyle.
Bir şey diyeceğim. Tamam tamam, bir şey diyeceğim.
Baya baya bir şey diyeceksin.
Bekle bekle aman ya.
Öldürdün beni. Niye küfür ediyorsun? Ne diyeceksin ne?
Oğlum gerizekalı sen. Sen mal mal.
Sus lan sus sus lan, yat lan aşağı. Maymun. Enayi senin. Sen mal mal diyor. Bu ne beyinsiz. Tamam bunu bir alalım M yirmi dört arkadaşlar. Hayır dur dur diyor, vuruyor. E niye durayım? Birincisi ikincisi o. Öldür yani, öldürse öldürür yani, o da durmaz. Kardeşim her türlü haklıyım ben burada arkadaşlar.
I need a mag.
Her türlü ben haklıyım kardeşim. Aslında bir olaylık bir şey de yok da. Adam durduk yere bana gerizekalı dedi. Gerizekalı gerizekalı. Aynen. yüz yetmiş param var. Gideyim. Tankla yarı, yarım kalan bir işimiz var tankla arkadaşlar, biliyorsunuz.
Lan alan karşıda, ananı avradını. O zaman her türlü tank atmamız gerekiyor. Ama kısa bir süremiz var. Aslında kısa bir süre yok. Tamam, tanksa tank kardeşim. Ben dediğim gibi win alacağım arkadaşlar. Sakin sakin oynayacağım. Siz benim yerim olsaydınız ne yapardınız mesela? Ben tahmin ediyorum. Bence yani yapma, yapılması gereken yüz yetmiş param var, yüz yetmiş iki. Ben enayi miyim, bunları topladım. Geleceğim şimdi buraya, tamam mı? Bir tane işaret şeyi. Sonra bundan sonra yelek, kask. Oha! Ananı avradını. Oğlum her şeyi aldık lan. Tamam yeterli. Geleceğiz şimdi şuraya. Biraz alana doğru yaklaşalım. Aha Allah, köprüye bak, köprüye. Geldik, işaret şeyini böyle attık. Şimdi diyecek bunlar ne yaptı diyecek. Ay. Oraya bir açı alabilirim aslında drop gelene kadar. Tamam sakiniz, sıkıntı yok. Bunları bitirirsem zaten en az bir iki tane bitirirsem güzel olur. Tamam bu yeterli. Tamam daha dakikam saniyem var, sıkıntı yok. Tank geliyor, tank. Arkadaşlar köprüden gidiyoruz, tankımızı aldık gördüğünüz gibi. Ee, bir sorun yok gibi. Oğlum bak benzin gidişine bak lan. Alan kapatırsa öldüm zaten. Ama her türlü adam adam koşuyor, evet gördüm adamları. Bekle gideyim bunları bir rahatsız edeyim ben. Alan dışı beni bekliyorsunuz he. Alan dışı beni beklemek he. Gel buraya gel. Gel gel uç uç bakayım uç. Uç seni git seni. Duydun mu lan lan tank geliyor lan. Yat yere yat yat. Lan tanka sıkma lan. <laughs> Senin kafanı ben. Gel gidelim beraber gel. Hadi gel gidelim. Tanka soksam bunu? Soksam geri inemez değil mi? Abi inin. Hello. Arabi.
هلا أبي هلا.
Abi, abi iner misin tankın üstünden?
هلا هلا.
Tankın üstünden inin. İn in in. İn in aşağı in aşağı.
ما أقدر أشوف.
Aş bana gel gel gel. Come come.
توقعت منك ليش بسوي.
Come come. Gel gel. Gel gidelim abi beraber, ne diyorsun? Nasılsın abi, iyi misin? Ha abi.
كفو، روح روح.
Nereye? Ne?
روح روح يب.
Ay senin kafanı öldüreyim ben. Niye öldün lan? Öldü abi adam. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Aha. Selamünaleyküm. Tanka binme de. Şu baygını bir çeksem bir şekilde. Abi.
Bak bilmeye çalışıyorum, bilmeye. Aha. Vallahi ortalık karıştı. Lan kili çalayım dedim, iki tane kili gitti. Vallahi kili çalalım dedik arkadaşlar. Killeri gitti. Bekle şunu oynayayım o zaman. Ya da alana gideyim bence. İki kill gitti ya. Çalamadım ki o kili. Gel bakayım buraya gel. Gel gel sen sen iki kili mi çaldın sen? Ben o adamlara o kadar hasar atayım. Arabama sıkma. Ne yapıyorsan ne arabama sıkma. Ha ben de inandım değil mi? Bir denesem mi? Böyle kandırmaya çalışsın ama vuramasın. Değil mi arkadaşlar? Yapayım ben de onu. Ben de zıplayayım bakayım ne diyecek. Vuracağını biliyorum. Ee, zaten ondan eminim arkadaşlar. Ama merak ettim ne diyecek. Harbiden merak ettim. Peki hasar atayım ama ne olur olmaz. Tamam gel bakayım. Gel gel. Selamlar. Hello.
على اللقب المسالم. خيك تلعب على اللقب المسالم.
Hello. Ne? Türkçe biliyor musun Türkçe?
تلعب على لقب.
Silahların nerede?
وعلى حتى سلاح.
Ha, silahları da yok.
تلعب على
Abi vur sen beni ya. Vallahi seni anlamıyorum ama belki beni istiyorsun. Come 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 come. Gel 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 come come. Come come. Al al vur al. Vallahi belki beni istiyordur arkadaşlar. Hadi hadi hadi. Vursun, otuz bir kill'de kalalım. Büyüklük bizde olsun. Görüşürüz. Bay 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 bay. <clears throat> Bir şey olmadı arkadaşlar. Sıkıntı yok.
على كبير.
Bak harbi sevindi. Sevindiyse benim için yeterli abi.
عبد قلبي.
Aa, bak vallahi sevindi. Yemin ederim sevindi. Tamam.
على فدوه. على فدوه.
Bak böyle sanki gülerek konuşuyor. Gördüğünüz gibi otuz bir kill aldık. beş bin hasarım var. Ee, gayet güzel bir maçtı. Ya ben şey olarak tahmin ediyordum. E, zıplı, zıpladı. Dedim yüksek ihtimalle beni vuracak işte bir şeyler yapacak ama silahlarını atmıştı. Bir yandan da bilmiyorum bir şekilde bir hissettim mi anlaştım bilmiyorum anlamadım. Dedim al bir senin olsun. otuz bir kill zaten arkadaşlar. Bir şey olmaz. Ee, hızlı bir şekilde ikinci maçımıza geçelim. Arkadaşlar gerçekten ikinci maçımızda çok güzel bir maç. Dörtlü bir maç. Her gün saat dokuzda arkadaşlar. Ee, yayındayım. TikTok Sasuke Live hesabında. Şu an zaten ekranda TikTok hesabını görüyorsunuzdur. Katılırsanız gelirseniz bir selam iletirseniz e, YouTube'dan geldik falan diye. Gerçekten beni çok mutlu edersiniz. E, dediğim gibi fazla uzatmayalım, hızlı bir şekilde ikinci maçımıza geçelim diyorum arkadaşlar. Let's go.
Oo, altı x abim.
Sahtesi galiba.
Oo.
Oğlum Sasuke var ya, bu efsane bir YouTube videosu bak.
Can abi.
Hani hayalindeki set artı mezarcı geldi başa.
<laughs> Aynen aynen. aynen. Seko, Seko da geldi Seko.
Oğlum.
Çete Seko da geldi. Beyler harbi oynadık haydi.
Seko oy.
Abi o zaman direkt win. Ne diyorsunuz? Yasaya gidiyorum.
Aynen öyle.
Oo sağ üstü üste vururuz bak.
Nereye aldık canım?
Ben şuraya alacağım, ben buraya alacağım.
Bir mark. Ee, şurayı aldık mı?
Nereye aldın?
Okey. Onun karşısına indim ben de.
Tamam burada bir aldım.
Karşı tarafına. Yanımda adamlar var.
Hı, duydum.
Tehlikeli abi nerede?
Da silah yok.
Bak bekle şunları bir toplayalım.
Bu ne?
M dört aldım.
Her bir silah yok.
Şey yapayım sal.
Hayır hayır şu an zaten. Bir birleşelim gelin.
Önümüzde adam var. Bekle, bomba çektim.
Molotof attım ben de. Abi o aşağı üst katı
Sasu var mı şey?
Alt kat, alt kat Sasuke.
duramaz ki.
Kı- Al. Şey vereyim diyecektim de.
Alt kat.
Tam gitti biri.
Çok iyisin.
Kanca vereyim al.
Çok güzel olur bu arada.
Kask gerek lazım ya. Kask gerek lazım. Çok şey değil.
Sasu vur bunu.
Allah kanca.
Ah.
Teşekkür ederim. Tamam abi.
İlk senden vereyim.
Yan binamızda adam var.
Burası var.
Bekle, bomba atıyorum kanka, bekle.
Girme bomba.
Bekle.
Pusu bak, fena pusuyor.
Pat nak nak nak. Nasıl lan?
Lan bu ölümünü nerede pusuyor oğlum bu? Gelin gelin benimle, gelin benimle.
Sağ odada.
Bekle bakacağım, gördüm.
Patlayacak galiba.
Bekle şunu.
E kimse yok ki. E nasıl?
Çok güzel, çok güzel.
Oğlum çocuk okumuş mu ya?
O harbi nasıl patlamadı anlamadım.
Bombayı patlaması lazımdı.
Aa duydunuz duydunuz. Gördüm gördüm gördüm.
Bombalar oynasana Sasuke. Bombalar oynuyor oraya.
Bombam yok, bombam yok. Ben yaklaşacağım, altlarına gireceğim onların.
Bomba çektim. Bomba attım.
Ay.
Aha, vitaminsiz.
Oğlum bekle, çok çok güzel bir şey alacağım.
Ama o diğer çocuğu sal, diğer çocuğu sal bana.
Vitaminsiz bombaya patladı.
Bak bir
Birini baydım.
Abi etraf kalabalık.
tane sal, bunu sal. Sarı bebliği sal, sarı bebliği sal, sarı bebliği sal.
Tamam hepsi gitti, hepsi hepsi bayıldı.
Nerede? Bir tane sarı bebli olması lazım burada. Onu sal bana.
Burada burada.
Ha bunu bunu sal sal sal.
Bıçakladım kanka, bıçakladım bıçakladım bıçakladım.
Ha bu, bu değil, bu değil, bu değil.
Fark etmez abi, fark etmez, vurduk, sıkıntı yok, haydi.
Nerede o?
Biri daha geliyor galiba.
Thank you.
Ne yapıyor? Vuruyoruz değil mi?
Vur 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 vur.
Vur vur vur.
Salma.
Adam geldi arkamızda lan.
Nerede o çocuk?
Ya buradaymış. Ay çekilin ya.
Ama bu nasıl bir pusu Allah için.
Ya Sas orada onlar
Ka nerede adam Allah aşkına?
Sakin bir dur bir dur bir dur bir dur bir dur.
Onlar
Abi. Ya Kenshi ayakta mısın?
Kitleyim Sasuke safe oyna.
Beni finishler. Finish, finishler. Yani öyle öyle bir insan olamaz ya dünyada.
tut.
Direkt.
Ölmeyin yeter ya. Çok iyisin lan.
Tamam.
Nereye gidiyoruz Sasuke?
Geri zekalı seni
Tamam aynı yer aynı yer aynı yer.
Oraya
Orayı çok güzel
ya, geri zekalı.
girdik ya, ön arka oturmuşlar biliyor musun?
oynamıştır da.
Neredesin lan? Macit.
Abi yok pusmasa vuramazlar ki zaten.
Yok yok burada.
Bagi, bagi.
Baydım.
Çok iyisin. Ha bu aptal finish atan aptal bu.
Ha bak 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 bak.
Abi bize gelsenize.
Canı bir lan onun.
Bize gelebiliyor musunuz? İki adam var. Beyler.
Nerede geldik? Geldik.
Eyvah eyvah.
Marked a location.
Nerede Sasuke?
Toki'deyiz.
Altınıza gördüm, bekle bekle. Nak alacağım, bekle. Nak bir.
Tamam ikileri zaten bitti galiba burası. kırk dört adam var abi. Bu maçı winler, winleyelim.
Arkamız gelmesin.
Bayağı iyi puan verir.
Niye rushlamadı bu aptallar?
Ben
Bak
Adam var, adam var, adam var, önünde adam
Arka
Allah'tan atlamışım.
var.
aynen öyle.
Allah'tan atlamışım var ya.
Allah'tan kılıçla oynadım var ya, yoksa ölüyorduk.
Tam oraya oynayabiliriz şu an. Mesela buraya oynayabiliriz. <clears throat> Bekle bomba atacağız şimdi.
Bu atladı galiba.
Yo yo aynı yerde.
Yo çatıda çatıda. Çatıda aynen.
Genç nefes alıyorsun gençi.
Hangi çatı?
İçeri girdi.
Kanka bakıyorum ben şeye de buraya da. Çatıya da görmüyorum.
Kapıyı kırdım. Sası oradan bom şey molotof attım.
Bir saniye yerim çok güzel. İşte bu.
Harikasın.
Helal. Aa.
<laughs>
Onun lootunu salsanıza bana. Onun lootunu salsanıza bana.
<laughs>
Açmayın. Açmayın, hiç tutmuyor.
Tamam gel hadi gel.
Adamı video çıkartmadık.
<laughs>
Ayıp değil mi lan? Şey şimdi şey diyecek. Ya bu mod ne kadar kötü ya, ben onu.
Şuralara ver ya. Çok güzel lan. Harbi ayrı
Hocam
Ay yakın.
gel.
tepe oynadık.
Süper.
Tepeden oynadık.
Burada bizim biri kalabilir ha. Çok iyisin, çok iyisin. Nerede girebilir miyiz?
Arabaya bindi. Araba bindi altında. Gidiyor.
Neresi?
Watch out!
Tam hazırlanın takım. Çok
Vurdum vurdum. Onun
Tamam
güzelsiniz lan.
lootunu bakmam lazım.
süper.
Lootunu bakmam lazım.
Tamam bekle, sakin ol, sakin ol.
Dur burada.
İn.
D B S var burada. Macit.
Var var canım.
Watch out!
Aa alttaki evler, alttaki evler hepsi açıkta açıkta, gel gel gel.
Biliyoruz.
Yatarak sprey atarız.
Aynen.
Çatılardalar.
Ama altımız da olabilir oğlum, dur.
Bir iki.
Acele ettirmeyelim birbirimizi de.
Aa gördüler herhalde.
Arabayı bindiler. Gördüler gördüler.
Gördüler bizi.
Baba çık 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 çık. Sümeyye abla gel.
Harbi. Geldim geldim.
Sümeyye abla gel.
Dondu tabletim.
Yapma.
Oha. Araba patladı mı?
Sen misin?
Patladı patladı.
Patlamış. Sen.
Adam var burada, adam yatıyor.
Abi orayı kaldırın gelin. Kaldırın gelin. Birbirini yiyecek onlar.
Ay üst taraf.
Tamam. Gelsene.
Allah'ım.
Arabanın altından vurdu seni.
Gel gel gel. Gelebilir misin Macit?
Gelemedim ya. <clears throat>
Geldim canım.
Solunda. Kenshi solda.
Tamam biliyorum.
Abi şu an çok mantıklı oynuyoruz bu arada.
Bak ayrıyız.
Fight'e girmemize gerek yok.
Ayrıyız. Ayrıyız.
Tam baydım bir tane. Gençliğim gelir misin gençliğim?
Tamam bagilerin tekerlerini aldım.
Kenshi gel Kenshi.
Tamam.
Canım baginin tekerlerini aldım.
Tamam okey aldın gel.
Sakin sakin.
E, Macit. Aşağıdaki kulübe var ya.
Hadi. Ha.
Oradan adam baydım bir tane. Ha öldü tamam okey onlar öldü.
Çıkamayacaklar bak oradan çıkamayacaklar. Bagilerin tekerleri yok. Sisi biz mi attık?
Sol bende sol bende. Hayır.
Ortaya alıyorum ben o zaman.
Hayır sol bende rahat ol. Tamam çok iyi fight atıyorlar zaten.
Orta alıyorum.
Ha öldü mü bunlar? Şuraya gitsene Macit. Macit.
Marked a location.
Tepeye git Macit.
Watch out!
Nereye?
Şu tepeye git size, size bomba at.
Arabayla mı?
Evet arabayla git. Biden birini go oyna. Macit hızlı dediğini yap Macit.
Marked a location.
Tamam yapıyorum.
Hatta ben gideyim ya da gitsen gitsen. Bakıyorum supportluyorum seni.
Supportla.
Tamam sen deyim. Öylesine bir sıkıyorum da. Tamam oradan bomba atarsın sakin sakin. Bitmiş de olabilir ama emin değilim.
Gitmedi.
Çıktı. Oradaymış bu arada. Ağaca çıktı.
Baydım.
Tamam çok güzelsin.
Önüm.
Gördüm arkadaşa gidiyor.
Adam gördüm arkaya çıkıyor.
Tamam gitti.
Çok iyisiniz takım.
Tamam son dört mü?
Aşağısı çok iyi yerler ha. Aşağının yeri çok iyi.
Yo bizim yerimiz şu an daha iyi.
Alana nasıl gireceğiz canım benim?
Watch out!
Kayaları al alabilir misiniz kayayı? Al alsanız bin bizim.
Alacağım da alacağım da adamlar beni vurabilir.
Oraya al yeterli.
Sağ üstüm açılmış adam.
Hiç göremiyorum.
Ay.
Bomba yiyeceğim ben.
Abi yok. Göreyim adamı.
Watch out!
Alanda mı onlar halinde?
Kayada. Şu kayaya sık.
Watch out!
Solundaydı Sasu. Genç'in o tarafta geliyordu.
Gördüm canım gördüm gördüm. Ben bomba yiyeceğim.
Öndeki tek mi?
Önümde iki var.
Alan, alandan çok avantajlılar. Bana satabiliyor musun Macit?
Yok ki ses.
Marked a vehicle.
Önümdeki kaya oynasam bakar mısın bana?
Bakarım. Bakarım. Ama zor.
Tamam. Oynuyorum o zaman.
Abi gel gel bana gel bana gel bana gel.
Oynayayım mı?
Solo oynamamız lazım.
Sol oyna.
Sol iki ya, sol iki.
Solo oynuyorum, yapacak bir şey yok, oynamamız lazım.
Help!
Ya bana niye info koyuyorsun ki aptal herif ya.
Yapma! Vurdum onu. Onu vurdum lan.
Oğlum onu da vurdum lan.
Abi bu kadar iyi yer olamaz ama ya. Uf, iyi denedik ama çok iyiydi. Harbi maç güzeldi de yerleri çok iyiydi ya. Vallahi var ya.
Ya ben oraya o kadar bomba attım. Onlar nasıl bombalara patlamıyor? Kafayı yiyeceğim ya.